Arkadaşlar, videonun başındaki setle, o Lego setle bunu yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, kafayı buraya indirin. Kuyruğu da buraya çekin. Bunu böyle koyun. Bunu da buraya koyun. Şöyle ya şöyle koyun. Bunu da böyle yapıp sonra da böyle yaptınız ya, sonra da durun bir saniye, bir parça çıktı. Şimdi sonra da buna ağızlarını açın. Yani tabi illa açmanıza da gerek yok. İki kafalı ejderhaya dönüşüyor. Böyle. Nasıl dönüştürüldüğünü de göstereyim tekrar. Bunu böyle ağzını açın. Bunu da yapmanız gerekli mi bilmiyorum. Onu buraya kadar açın. Yani kafasını yani şuraya kadar açın. Sonra bunu buraya koyun. Bunu da buraya koyun. Sonra yine aynı şekilde bu kuyruğu buraya, kafayı buradan çıkartın. Bundan buraya ve buradan da buraya, bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Çok keyifli bir video oldu. Çok eğlenceli bir oyuncak. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.